Amad Diallo, genç yaşta Atalanta'nın altyapısında futbol kariyerine başladı ve burada erken yaşlardan itibaren olağanüstü yeteneklerini sergilemeye başladı. Hızlı, top kontrolü ve rakiplerini çalım atma yeteneği, antrenörler ve gözlemciler tarafından hemen fark edildi ve genç yeteneğin potansiyeli hızla belirlendi. iki bin on dokuz yılında, on yedi yaşında Diallo, Atalanta'nın Serie A takımında ilk kez sahaya çıktı ve ilk maçında gol atarak büyük bir başarı elde etti. Bu, onun daha büyük zorluklarla yüzleşmeye hazır olduğunu gösteriyordu. Diallo'nun genç yaşta gösterdiği bu etkileyici performans, onu İtalyan futbolunun gelecek vaat eden yıldızlarından biri haline getirdi. Diallo'nun oyun tarzı, kısa çalımlar ve hızlı yön değiştirme ile rakiplerini geride bırakması, Atalanta'nın hücumuna farklı bir dinamik kattı. Özellikle kanatlarda sergilediği performansla, rakip defansları açma ve takımına gol fırsatları yaratma konusunda oldukça başarılıydı. Bu etkileyici başlangıç, birçok Avrupa kulübünün dikkatini çekti ve yakından izlemeye başladı. iki bin yirmi bir yılında Manchester United'da transfer olması, onun kariyerindeki önemli bir dönüm noktasıydı. Böylece dünyanın en büyük futbol sahnelerinden birinde parlayabilme fırsatı elde etti. Ancak kulüpteki büyük oyuncularla olan rekabetle de yüzleşmek zorunda kaldı Amad Diallo. Sahada öne çıkmasını sağlayan nitelikleriyle tanınmaktadır ve onu çok yönlü ve rakip savunmalar için tehlikeli bir oyuncu haline getirmektedir. Diallo'nun en belirgin özelliği hızı, bu da onun kanatlarda ilerleyerek rakiplerini çalımlayıp hücum fırsatları yaratmasını sağlayan güçlü bir silahtır. Top kontrolü yüksek olan Diallo, baskı altında bile topu koruma yeteneği sayesinde kısa çalımlar ve hızlı yön değişiklikleri yaparak rakipleri geçmeyi başarmaktadır. Bu beceri, birebir durumlarda özellikle faydalıdır ve o, savunmacıları geçme konusunda yüksek bir başarı oranına sahiptir. Hız ve çalımın yanı sıra, Diallo aynı zamanda mükemmel bir oyun görüşüne sahiptir. Rakip savunmasında boş alanları tespit etme yeteneği sayesinde, takım arkadaşlarına iyi pas seçenekleri sunmak için doğru konumda yer almaktadır. Doğru zamanlamayla gerçekleştirdiği keskin ortalar ve kritik paslar, onu gol fırsatları yaratma konusunda önemli bir oyuncu haline getirir. Bu özellikler, Diallo'nun kanatlarda oynaması için onu tamamlayıcı bir oyuncu yaparak, hem oyun kurucu hem de etkili bir bitirici olmasını sağlar. Bu hız, teknik ve zeka kombinasyonu, onu farklı taktik dizilimlere ve oyun tarzlarına uyum sağlayabilen dinamik bir atlet haline getirir. Dünyanın en tanınmış antrenörlerinden biri olan Jose Mourinho, yetenekleri belirleme ve geliştirme konusundaki becerisiyle tanınır. Mourinho'nun Amad Diallo'ya olan ilgisi, genç oyuncunun niteliklerinin bir tanınmasıdır. Şu anda Fenerbahçe'de bulunan Mourinho, kadrosunu maçların gidişatını değiştirebilecek oyuncularla güçlendirmeyi hedefliyor ve Diallo, bu profil için mükemmel bir seçimdir.
Hız, top becerisi ve oyun görüşü kombinasyonu, Diallo'yu antrenörün planları için stratejik bir seçenek haline getiriyor. Mourinho, farklı hücum pozisyonlarında oynayabilen oyuncuları değerlendiriyor ve Diallo'nun hem sağda hem de solda oynama yeteneği, daha esnek bir taktik dizilim için onu değerli bir parça yapıyor. Ayrıca, Diallo'nun gelişme arzusu ve özverisi, antrenörün her zaman oyuncularından en iyi performansı çıkarmayı hedeflemesi açısından da önemlidir. Mourinho'nun genç yeteneklerle çalışma deneyimi, Diallo'nun teknik ve taktik gelişimi için önemli bir unsur olabilir. Bu da ona yeni bir seviyeye ulaşması için gerekli yönlendirmeyi sağlayacaktır. Böyle bir antrenörün ilgisi, Amad Diallo'nun potansiyelinin bir göstergesi olup, Mourinho'nun rehberliği altında, oyuncunun daha da gelişmesi ve Avrupa futbolunun büyük isimlerinden biri olma yolunda ilerlemesi beklenmektedir. Amad Diallo, şu anda Fenerbahçe'deki kariyerinin yeni bir aşamasını yaşıyor ve burada tüm potansiyelini gösterme fırsatına sahip. Bu sezon, özellikle Jose Mourinho'nun yönetimi altında, takım için önemli bir oyuncu haline geldi. Türk kulübüne geçiş, Diallo'ya daha fazla sahada yer alma fırsatı sundu ve bu da onun rekabetçi bir ortamda yeteneklerini geliştirmesine olanak tanıdı. Diallo'nun hücumdaki varlığı, hızlı kanat koşuları, cesur çalımlar ve sürekli gol fırsatları yaratma arayışıyla belirginleşiyor. Diallo, Fenerbahçe'deki fırsatları iyi değerlendirmiş ve hem gol hem de asist katkısı sağlamıştır. Sıklıkla, hızını kullanarak rakip savunmayı açmakta, net gol pozisyonları yaratmaktadır. Ofansif rolünün yanı sıra, iyi bir taktik çalışması sergileyerek savunmaya dönüş yapma ve topu geri kazanma konusunda da yardımcı olmaktadır. Bu güncel sezon, Diallo için büyüme dönemi olmuş, Fenerbahçe'nin oyun tarzına uyum sağlarken daha da olgunlaşmıştır. Mourinho'nun rehberliği altında sürekli geri bildirim alarak, pozisyon alma ve karar verme konusundaki becerilerini geliştirmektedir. Bu deneyim, Diallo'nun oyun görüşünü genişletmekte ve Fenerbahçe kadrosundaki en umut verici oyunculardan biri haline gelmesini sağlamaktadır. Sadece yirmi iki yaşında olan Amad Diallo'nun futbolda parlak bir geleceği var. Doğal yetenekleri, hızı ve teknik gelişimine olan bağlılığı, onu günümüzün en umut vadeden genç yeteneklerinden biri yapmaktadır. Atalanta, Manchester United ve şimdi Fenerbahçe gibi kulüplerde kazandığı deneyimler, onun yeteneklerini geliştirmesi ve sahadaki olgunluğunu arttırması açısından son derece önemlidir. Farklı Avrupa liglerinde geçirdiği süre, onun zorluklarla başa çıkma becerisini artırarak, oyuncu olarak büyümesini sağlamaktadır.
Diallo, büyük antrenörlerin ilgisini çeken bir profil sunmakta, bu da onun önemli bir oyuncu olabileceğini göstermektedir. Çok yönlülüğü, farklı taktik dizilimlere uyum sağlama yeteneği ve hücumda farklı pozisyonlarda oynaması onu değerli kılmaktadır. Kendini yeniden şekillendirme yeteneği ve takıma önemli katkılarda bulunabilmesi, onu her kadroda aranan bir oyuncu haline getirir. Gelişimini sürdürürken, Diallo'nun bir sonraki adımı büyük Avrupa liglerinden birine transfer olabilir. Bu, onun daha yüksek seviyelerde mücadele etme fırsatı bulmasını sağlayacaktır. Kazandığı deneyimler ile, liderlik rolü üstlenme ve uluslararası yarışmalarda öne çıkma konusunda hazır hale gelmektedir. Amad Diallo, birçok kişi tarafından Avrupa futbolunda büyük bir yıldız olacağına inandığı bir geleceğe doğru ilerlemektedir. Fenerbahçe, sezonunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsata odaklanıyor. Amad Diallo'nun serbest oyuncu olarak gelme ihtimali. Şu anda Manchester United'da bulunan genç fildişi sahilli oyuncunun sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar devam ediyor. Ancak kulislerde, Türk kulübünün Red Devils ile sözleşmesini uzatmazsa oyuncunun transferini güvence altına almak için çaba sarf edebileceği yönünde beklentiler var. Fenerbahçe için bu, kadrosuna umut vaat eden bir yetenek katma ve takıma yeni bir soluk getirme fırsatı. Diallo, Ocak iki bin yirmi birde Atalanta'dan Manchester United'da yirmi bir milyon eurodan fazla bir bedelle transfer oldu. Ancak İngiliz kulübüne uyum sağlamak kolay olmadı. Oyuncu, çalışma izni almakta yaşadığı zorlukların yanı sıra, maç ritmi bulmakta ve dizindeki sakatlıkla mücadele etmekte de zorluklar yaşadı. Bu engellere rağmen, Diallo mevcut sezonda değerini gösteriyor ve on maç, bir gol ve bir asistle dikkat çekiyor. Fenerbahçe, transfer pazarında ve olasılıkları takip ederken, Diallo'yu kadrosuna katmayı umuyor. Türk kulübü, Diallo'yu güçlendirici bir transfer olarak görerek, hücum hattına katkı sağlayacak bir oyuncu olarak değerlendiriyor. Bu arada Manchester United'da değerli mücevherini kolayca kaybetmek istemiyor. Red Devils, Diallo'ya yeni bir sözleşme sunma arzusunu zaten belirtti ve onun takımda katabileceği yeteneğin farkında. Yenileme müzakerelerinin yoğun geçmesi bekleniyor, her iki taraf da en iyi çıkarlarını gözetiyor. Fenerbahçe için, Diallo'yu serbest oyuncu olarak kadrosuna katma umudu, genç ve yetenekli bir oyuncu getirmenin eşsiz bir şansı olarak görülüyor. Senaryo hala belirsiz, ancak bu hikayenin sonucunun önümüzdeki aylarda transfer pazarını hareketlendirmesi bekleniyor.